Herkesin futbol mu olmak zorunda? Ya kardeşim futbolda izlemiyorum. Orospu çocuğu ya. Hemen. Şunu emotlardan kaldır, vallahi kriz geçireceğim bak. İlbey! İlbey, öldüreceğim seni İlbey! Burada mı o piç? Başıma sen dert ettin bak bunu. Bak şu emotu düşünüyorum. Benim için üzücü bir haber. Kimileri için güzel, kimileri kötü için. Kötü. Ama sikeyim. Onu banla. Onu banla. Onu kesin banlıyorsun bu arada. Onu chatten. Bunu da banla. Banla. Bunların hepsini banla. İlbey! İlbey yardım et. Kalsın. E aldılar, ne bileyim amına koyayım. Param yok, param yok abi diyor. Ben anlamadım kaç tane bit attılar ya. Ya ben
Niye böyle oldu ya?
Kanka çünkü bokunu çıkardılar, o yüzden böyle oldu. Ben durmadan düzenli olarak bunun fiyatını arttırdım. Alamasın diye. Ne yapıyor yatalak, babaannesinin fişini çekti, öldürdü kadını, kredi kartını aldı.
Oğlum ben mi yaptım?
Sen demiyorum bak, sen dahil olma muhabbete. Sana sözüm yok. Ben bunu yanlış yerlerde kullanan adama diyorum.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Kameranın merceğine bakarak konuşuyorum. Kameranın merceğiyle muhabbet sohbet ediyorum. Burada yapay zeka var. İnsanlar kendi aralarında konuşuyor. Kameranın merceğine bakarak muhabbet sohbet ediyorum. Kameranın merceğine bakıyorum. Merceğe. Yandaki monitörü konuşuyorum. Amına kodum. Delirmişiz, delirmiş. Neyin oğlum? Onu oradan onu banla. Onu banla. Muhabbetimi böldüğü için banla onu. Ya benim
Emanet ediyor şu anda. Sorumluluk bende.
Sinirden videoya başladım. Devam et.
Beraber aldım diyeceğim.
Yetti mi? Yetti mi? Yeterli mi? Başlıyorum. Bak elim havada. Bak.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Arkadaşlar sakin olalım. Niye bu kadar takıyorsun?
Görevi yaptılar.
Şunu yaptım mesela, muhabbetin ortasında güzel bir şey mi? Niye takmayayım kanka? Adam konuşurken
Niye böyle oldu ya?
Kanka adam konuştuğum sırada durmadan, adamlar konuştuğum sırada durmadan, oh. Tekrar edelim arkadaşlar. Alıyorum baştan. X artı 5 eşittir kaç? Tekrar edelim. X.
Ebonivon aşığı da
Yeter lan! Sus! Sus amına kodumu çocuğu, sus! Delirttin eninde sonunda. Beni delirttin. Tamam. Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.